Amir abi, önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Adım Mehmet, soyadım Gürhan.
Ya Mehmet Bey, burada ulaşım şu aralar büyük sıkıntı. İnsanlar da geldi. Nasıl ulaşımını sağlıyorlar yukarı taraflara?
Şimdi ben ee, şöyle başlayayım. Her şey adada güzel olacak. Ama yarım yamalak güzel olacak. Her şey birden güzel olmuyor. Biz bunları kullanıyoruz burada. Ulaşım olarak elektrikli kullanıyoruz. Ve bunun dışında bu işin burada ticaretini yapan insanlar da var. Para karşılığı adam taşıyorlar. Ya, normaldir. Kazanmak zorundadır. Bunun tabii ki yaptırımları var. Belediyemiz olsun, emniyetimiz olsun. Bunları çağırır, der ki yaparsın, yapamazsın. Kontrol altına alınabilir ama bunları kaldırırız. Ben orada işte adam taşırım, bilmem ne. Bunlarla olacak işte. Bu adada artık bununla yaşamak zorundayız biz. Çünkü biz, bu bizim adada ulaşım araçlarımız bizim bunlar. Ben uzak yerde oturuyorum. Evime nasıl gideceğim? Nasıl alışveriş yapacağım? E tamam, yeni bir sistem geliyor buraya. O yeni sistem beni kurtarmıyor. Esnaf olarak da kurtarmıyor. Burada yaşayan insan olarak da kurtarmıyor. Bunu ben kullanmak zorundayım. Artı burada engelliler var, sakatlar var, yaşlılarımız var. Yani bunsuz olmayacak bir hayat var burada. Aylık olarak taşıyanlar var. Aylık para alanlar var. Artı bir de günlük alanlar var. Nedir bu? Kiliseye götürüyor, pazara götürüyor, denize götürüyor, meyhaneye götürüyor, birhaneye götürüyor, ada turu yaptırıyor. Ben de karşıyım bunlara.
Ama biz istiyoruz ki biz engellilere dokunulmasın. Bizi ya bakın bize devlet birçok e, olanaklar sunuyor. Allah razı olsun, devletimiz e, zeval vermesin ama e, şimdi bir engelli olarak benim bunun altından alıp da öbür vatandaşa denize götürürse, birhaneye götürürse, meyhaneye götürürse, kiliseye götürürse, camiye götürürse ben ne yapacağım? Benim elimden almaya kalkıyor. Parayla taşıyanlar var burada. Var. Tek tek de göstertebilirim. Ama o işte yapmak zorunda o insan. O da bir geçim.
Peki kaça götürüyor? Yani bir
Yani şimdi benim duyduğuma göre e, mesela günlük e, bir sefer yapıyor, yirmi beş liraya götüren var, elli liraya götüren var, aylık beş yüz lira alan var, bir milyar alanlar da var.